Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Şu an oyuna girdim. Arkadaşlar şu an kupamı görüyorsunuz. Bu sezon acayip kupa kasacağım. Deli bir her şeyi bir katacağım. Golüm bu. 31 dakika kalmış sezon sıfırlanmasına. Hemen kulübe bakacağım ne oluyor. Tamam. Zana ne yapmış? Zana 12.600 yapmış. Vay canına, dur. Bakıyorum, zorluk horvası var. Strength. Hepsi düşecek ya bunların. Hemen liderlik tablosu diyelim. Kulüplerde ikinciyiz arkadaşlar. İyi, dünyada ikinciyiz. Ben şöyle oyunu kapatıp açacağım. Açılmadı ya. Bekliyoruz hala. Aha. Melek olduk arkadaşlar. İyi. Haydi bastım. Lobi değişmiş. Sezon yakında eriyecek diyor. Ya Allah demiş keksi. Düşen var mı? Daha düşen yok şu an. Üzgün surat emojisi atalım. Hemen şöyle Battle Pass açacağım arkadaşlar. İzninizle. İnternet çok kötü görüyorsunuz. Ödül bile alamıyoruz. Hemen şöyle Battle Pass pasımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Heh, tamam, etkinleştirildi. Hiçbirini almayacağım. Sona bırakacağım. Kupalar daha gitmemiş. Aha, iki tane drop var. Hemen açalım meleği. Çok kötü arkadaşlar internet, görüyorsunuz. Oğlum aldım diyor, alamadım. Heh, tamam. Bir dakika, bir şeyler oluyor şu an. Vermedi. Heh, tamam geldi arkadaşlar. Basılı tut diyor. Bastık. 100 altın. Kahretsin, bir şey olmaz. Şeytanı açıyoruz. Bakalım şeytan mı melek mi? Aa dur, tarot kartı gibi bir şey geldi lan. Neymiş bu? Ağır darbe. Tamam, iyi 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 oynanır. Tamamdır. Ama şeytanı açıyoruz. Açtık. 100 mücevher. İyi. Hemen ne yapak? Ne yapak? Ne yapak? Oy bak şu Mortis skin. Arkadaşlar bu video 1000 like gelirse Mortis skinini direkt alacağım taşlarla. 1500 taş yapıyor yaklaşık. Eğer almamı istiyorsanız 1000 like bir de yorum atarsanız Allah abi diye alacağım. Şöyle hesaplıyorum. Tam 1200 falan yapıyor. Edgar için de aynısıdır diye düşünüyorum. Aynen. Tamamdır. 2 dakika hemen bir elmas alıp 2-3 tane kutu açarız. O sonra tamam, yeni sezon. Bronzuz. Rank kasmıyorum zaten. Hemen şöyle elmas alalım. <clears throat> Dur ilk önce böyle şeyleri alalım.
İnternet 15, tamam iyi. Tamam, hemen şöyle bir 170 taş yakıyorum arkadaşlar. Tamamdır, çektim. Artık hazırsınız. Tamamdır. Bakalım elmaslar daha gelmedi. Tamamdır, geldi. Hemen 5 tane şeytan açalım. Şimdi arkadaşlar herhalde uzun tutunca iyi bir şey geliyor. Çok kısa sürerse dandik bir şey geliyor anladığım kadarıyla. Tamamdır, 100 altın yine. Çok iyisin Supercell. Eyvallah. Aha açtık. Ne geldi ne geldi bakıyoruz. Yükleniyor. İnternet çok iyi, görüyorsunuz zaten. 100 mücevher yenir. Tamam, hiçbir şey çıkmadı şeytandan. Bir de meleklere bakalım. Açtım. Kısa sürdü, geç. Bu da ama bak bu biraz uzun. Haydi güzel bir şey ver. Oyuncu simgesi. Tamam, fena değil aslında. Sevdim bu oyuncu simgesini. Kullanırız. Kullanılır. <clears throat> Boğazım ağrıyor arkadaşlar ya. Tamamdır, bunu da açtım. 100 mücevher. Aa bak bu biraz yavaş. Tamam, sprey. Bu da çok hızlı, geç bunu zaten kötü bir şey gelir. Tamamdır. Bir tane daha açabiliriz. Gel şeytanlardan açalım. Aa dur, yine tarot kartı çıktı. Kutsal koruma. İyi iyi iyi. Sevdim. Tamamdır. Şeytan açak 5 tane daha. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Kafayı yersin. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Aa Kontik gitti diyor. Bakalım. Ana Kontik 84.000 kupa olmuş lan. Eksi 40.000 girdi Kontik'e. Halis de gitti. Bakalım daha gitmeyenler var arkadaşlar ama çoğunluğu gitmiş bakarsanız. Mozart, Strand falan hepsi gitmiş. Buna bakalım. Bu 20.000 kaybetmiş. Keksin'inkiler gitmiş. Tam daha Global 3'e düştük. Supercell haksızlık yapmaya devam ediyor tabii. İlk bizim kupaları götürsün. Lan Nizana nerede demiş Yusuf. Nizana daha gitmemiş. Bakıyoruz şu an. Tamamdır. Bir tane kutu geldi, hemen açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ben kasmamıştım, o en küçük kutudan 3 elması ile iyidir.
Gördüğünüz gibi çoğunluk gitmiş arkadaşlar. Sadece 9 kişi de gitmemiş bizde. Ay. Hemen liderlik tablosuna girdim. İzana şu an birinci bak. Fiziğin kupaları gitmiş. Sniper duruyor hala. Bakıyorum şu an Sniper'ın profiline. Prestij var arkadaşlar. Prestij de şey. Kaç tane karakterle liderlik tablosuna girdiniz? Onu gösteriyor. Tamam, sıkıntı yok. Blux aynen işte savaşçıların tablolarına girerek prestij kazanırsınız diyor. Hemen şöyle Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de çok kişi gitmiş. İzana kalmış. No Crow kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar yan kulüpte duyuru attığım şey var ya. Vent'le kurduğumuz kulüp. Herkese şeytan vermiş. Biz zaten bunun olacağını biliyorduk. İsme bakarsanız bir de açıklamaya falan belli oluyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkese şeytan verdi. İyidir iyi. Satanist şey yaptık kulübü. Ay. Gördüğünüz gibi herkes şu an şeytan şeydeki. Vend'e bakalım, Vent de şeytan. Tamam, herkes şeytan kısacası. 95 bin kupa gelmiş ana kulübe. Hemen en alt takını atalım, alalım. Tamam, attık. Sıkıntı yok. 2.6. Prestij olayı ne demişler? İzan hala duruyor. 12.000 kupa yapmış. Vay anasını. Ne yazıyor? Hemen şöyle klanı arkadaşlar, klanı dağıtacağım. Da dağıtıyorum şu an. Sonra bir tane açıklama yapacağım hızlıca. 2x buralar. Şimdi hemen attığımı göreceksiniz zaten. Herkese böyle düzgün surat atalım hemen. Tamamdır. Şimdi atmaya başlayabiliriz. Şu ilk İzana'yı atıyoruz arkadaşlar. Attık. Tamam. Burak Başkan yardımcısı kalsın. At. At. Yusuf'u da at. At herkese. At at at. At at. Attık herkese. Tamam, sonuncuyu da attık. Şöyle görüyorsunuz şu an klanı. Serhat yazmış niye dağıtıyorsun kanka diye. Ah ah. Hemen buraya yazalım. Yine ikimiz kaldık be Burak'cığım. Ulan Burak.
Ah Burak'a hemen şöyle de end yazalım. Yak bir sigara demiş. Yani şöyle bir tane emoji atalım. Tamamdır, bakalım. Gördüğünüz gibi yokuz artık sıralamada hiçbir yerde. Ne Türkiye'de ya dünyada. Çıkalım klandan. Arkadaşlar, bunu yapma sebebim sizle kulüp kurmak istiyorum. Eğer 50 bin, işte 40 bin, 50 bin kupanın üstündeyseniz klana gelebilirsiniz. Hemen şöyle ismini KDS eSport koy. Ne yapalım açıklamayı da tabakta kalan şey yazalım. Tabakta kalan son bezelye. Tamamdır, iyidir, gel ondan yazalım hemen. Tabağımda yazak. Aynen, daha iyi. Tabağımda kalan son bezelye dedim. Ben şöyle OG şey yapalım. Açtım kulübü arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Seviyorsunuz. Öptüm, bay bay.
You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars.